Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speedrun oynuyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar buralar kolay. Buradan bu oyunu bilmeyen var mıdır bilmiyorum. Böyle hızlıca koşuyoruz. Parkurlardan geçmeye çalışıyoruz. Ben bir Ege'nin kanalına bakıyordum. Onda gördüm. Ege oynuyormuş. Ben niye oynamayayım dedim. Anında öldüm. Neyse konuşurken öldüm, yoksa şey yapardım. Bir ara arkadaşlar biz eski anılarımı anlatayım. Daha güzel olur. Kuzey diye bir kişi daha vardı. En iyi dostlarımdan birisiydi. Taşındı şu anda. Tamam mı? Onlarla birlikte Speedrun 4 oynuyorduk. Ben onda hiç iyi değildim. İkisi çok iyiydi. Ben sonra gerilerden dönüş yapmıştım. İkisini de geçmiştim. Ah. Ondan sonra. Bu arada ormanlık alan geçtik. Çölde şey yapacağız. Ege'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Eğer unutmazsam videonun sonunda da onun kanalını gösteririm. Üf. Mükemmel bir atlayış yaptım onu. Şuradan. Easy. Easy. Kolay. Arkadaşlar bu arada katil kim? Oynayayım mı? Sizce? Daha atmadım ama atarım yakın zamanda. Ah ya. Koş. Hop. Bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha anlatalım. Ben çocukken bisiklet sürmeyi çok seviyordum. Daha yani bisiklet sürmeyi de 5-4 yaşında öğrenmiştim ben. 6 yaşında binmiştim bisiklete. Tamam mı? Anlatırken de öldüm. Şimdi ben gidiyorum. Önümden bir kedi geçti. Allah'ım kedi mi ben mi dedim. Kedi, kendimi seçtim. Gittim betona kendimi çenesini vurdum. Çenem patladı. Hala dizi var arkadaşlar ya. En büyük pişmanlığım o benim. Ama hayvanın şeyini kurtardık da. Lan ben niye buradan geçemiyorum? Şimdi de geçmezsem gözden oynayacağım. Gözden daha iyi.
Hadi hadi. Allah. Atlayamazmışım. Arkadaşlar aklıma anı gelsin ben anlatırım. Dün ben Ege'nin evine gittim. Orada biraz oynadık. Öyle geçti. Arkadaşlar yalnız yalnız video çekiyorum. Yalnız çekmek çok zor bir şey. Konuşacak kimse olmuyor. Yalnızken video çekmek iste. Yemin ederim benim elim çarpmadı. Üf, burası zormuş ya. Hadi geç. Hadi. Hiç durmadan. Hayır ya, hiç durmadan denedim. Ya dur, gözden alacağım, gözden alacağım. Böyle daha iyi. Koş. Hızlı. Zıpla. Bu da. Bu da. Buradan buraya. Buradan buraya. Hayır. Biz burada takıldık. Bismillah. Allah'ım. Sen koru. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Ben buraya geçeyim. Üf. Hadi ya. Allah'ım düz yolda yürüyemiyorum. Event ne? Event'a da bakarım birazdan. Hayır. Evet. Kolay. Donatım mı var? Donut ne işe yarıyor? 3, 2, 1. Devam. Level 3'te takıldık ya. Bence level 4 daha kolay, biliyor musunuz mu? Bu. Helal. Helal. Helal.
Niye koşuyorsun Cem ya? Hadi. Üf hadi ya biraz şey yap. Zıpla. Ana gelmiyor. Gel sana. Arkadaşlar bana göre burası daha kolay geliyor ya. 3. levelden. Ya bilmiyorum nedense. Bana daha kolay geliyor burası. Zıpla. Zıpla. Hareket mi ediyor ya? Ya bak buralar zor. Düz yolda yürümek benim için en zoru. Hayır. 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 Yes. İşte. Aha. Her şey siyah beyaz. Allah. Bir dakika olmadı olmadı. Arkadaşlar belki devamını atarım. Atmam sorun. Bu arada bir tane daha kanal tanıtacağım. Ege'nin kanalı dışında. Hatta 3 kanal tanıtacağım, var mı? Hayır. Çok erken yaptım. Hadi ya. <laughs> Bir dakika. Dur, sakin. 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 Wait for me. Wait for me. Ay. Tekrar darmadağın.
Roblox'ta Granny. Düz yolda yürümek en zoru ve geçtik burayı da. Burada bu neydi ya? Bu muydu? Koş. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ben kanalları tanıtmaya geçeyim. Üf. Gidiyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a İlk hangisini tanıtsam? Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. YouTube ara. YouTube ara. Ara. Nerede ya? O değil. Lan bu değil. Ben aboneliklerimden göstereyim. 3 kanal seçeceğim. Bak ilk bu kanal. Ege Oyunda Tuva. Bak böyle güzel içerikler üretiyor. Ben seviyorum. Tavsiye ediyorum. Ondan sonraki şey hangisi gelecek? Biraz tuvalet nerede? Buna da abone oluyorsunuz. Toprak Oynuyor TV. Bunda da çok güzel içerikleri var. 41 videoda 5 abonesi var. Bu çocuğu bir 10 15 şey yapalım. Olmaz mı arkadaşlar? Bu kanalda abone oluyorsunuz. Güzel içerikler üretiyor. Ve son kanalımız nerede? Tek o kaldı zaten.
Çağdaş Spor FK'ya da abone oluyorsunuz. Burada Ahmet adlı arkadaşımız çok güzel şey yapıyor. Hatta şurada Cem Oyunda TV 23 çektim, kaçı gol oldu videosu da var. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalı görüntülere basalım. Arkadaşlar kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.